18,
Evet, Bir Yaşam Yolu'nun değerli takipçileri, bugün yine fide alımına geldik.
10,
Bir ablamızın fide yaptığı serasındayız. Aslında normalde satış yapmıyor ama biz rica ettik, sağ olsun.
Değil mi?
Ondan çilek aldık, çilek tohumu aldık. Enes.
Merhabalar. Ya öyle bir denk geldi. Sağ olsun ablamız hepsi ablamızın annesinden kalma tohumlar. Yani tamamen atalık tohumlar. Bu çilekleri de hiçbir yerde bulamayız.
Ben çilekleri de gösterin.
Aynen. Detaylı bilgiyi abla verir zaten. Ben şimdi bu tarafa doğru geçeyim, sen bu tarafa doğru gel. Tamam. Şimdi bir kilo şeker alacağım değil mi abla?
Gel çıkalım. Çıkalım buradan, çıkalım.
Şeker, fasulye vereceğim.
Fasulye vereceğim.
Çıkalım Amineciğim, biz çıkalım.
Burada başka bir şey yok değil mi?
İstersen birkaç domates verebilirim.
Yol dar, sera olduğu için.
Ya domates ben diktim ama
Heh.
Hı hı.
bayağı fazla diktim. Yine bir 20-25 tane diktim.
Tamam, tamam. Hı hı. Biber?
Biber de var.
Tamam.
Biber de var.
Hı hı.
Ben seni bilmiyorum ki işte.
Evet, ben değişik şey yapıyorum.
Neyse bir dahaki sefer nasip olursa.
Kivano yetiştiriyorum. Hiç duydun mu?
Öyle mi?
Gördün mü?
Yok, duymadım.
Görmedim. Değişik tropik bir meyve.
Bunları iyi takip edin.
Bunlar da kivano fideleri. Şunlar.
Yani
Sebze mi meyve mi abla o?
Meyve.
Meyve.
biz dikebilir miyiz, yetiştirebilir miyiz orada?
Hı hı. Vallahi bilmiyorum yani.
Yani serada mı olması lazım bu, yoksa normal toprakta mı?
Ya aslında dışarı dikiliyor. Dışarıda da şey.
Ben bir araştırayım onu.
Sen bir araştır.
Neydi ismi?
Kivano.
Kivano. Tamam, ben onu bir araştırayım. Ona göre yine zaten yakınız.
Hı hı.
Gelirim alırım senden.
Ay, çilekleri çekebilirsin. Çileklerim böyle.
Bak.
Arkada bahçe var. Bahçeyi de çek ama.
Sen ver bana hayatım, ben çekmeye çalışayım bunu biraz daha şöyle yakına girerek.
Tamam.
Planda var mı böyle ekebileceğimiz
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne?
dereotu gibi bir şeyler?
Bunların hepsi
Vallahi hepsini ektim. <laughs> Ama seneye görüşürsek olabilir.
atalık tohum. Gördüğünüz gibi. Burada ablam çok güzel bir yer yapmış kendine. Ablamla da tanışmış olduk bu arada. Nasip olursa artık bundan sonra hep
Şunlar biber değil mi abla?
buralardayız.
Aha, onlar biber.
Şöyle göstereyim size.
Burada papaya mangom var. İşte mango ektim fide. Vallahi çıkar bilmiyorum ama şunlar herhalde mango olması lazım.
Abla peki bu çileklerin derinliklerini kaç santim toprağın içine gömmemiz lazım?
Hı hı. Gel.
Yani kaç santimle? Onu da bize bir gösterirsen.
Hı hı.
Hem biz hem de izleyen arkadaşlarımız, dostlarımız öğrenmiş olur.
Hı hı.
Oo, burası hep çilek mi?
Evet. Çileklerim çilek bahçe.
Abi süper ya.
Niyetli misin?
Niyetliyim.
Hı.
Oruçluyum.
Ya şimdi bir tane koparayım ben size. Bir kokla. Çok aşırı kokuludur bu.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hı hı. Çok aşırı yani böyle bir şey kokusundan ölürsün yani hani evin içinde o kadar şey, o kadar kokulu, aromalı ve çok tatlı.
Ya bu nasıl bir şey böyle? Yalnız çok güzel bir ortam ya. Bunun hepsini sen yaptın değil mi abla öyle?
Evet, bunun hepsini şuraları komple çilek bahçesi.
Ey maşallah.
Hı hı.
Çok güzel abla ya.
Ben işte reçellik isteyenlere topluyorum böyle 8 kilo 10 kilo falan.
Vallahi. Sen de mutlaka, ben şimdi telefonla kaydedeceğim.
Hı hı.
Mutlaka biz doğal ürünler de yapıyoruz ayrıca.
Hı hı. Hı. Ne yapıyorsunuz?
Tabii. Biz memleketten tarhana yapıyoruz.
Hı.
Zeytinyağımız var. Zeytinimiz var. Bahçe icarlıyoruz.
Hı hı.
Zeytinlerimiz, zeytinyağlarımız var.
Hı hı.
1,5 senedir buradayız biz zaten.
Evet.
Öyle ürünler yapıyoruz. Ayrıca de reçellerimiz de var. Reçelleri de çilekleri de biz gene sizin gibi bir ablamız vardı. Getiriyordu bize cumaları.
Hı hı.
Ama şimdi artık bu taraftan nasip olursa inşallah.
Evet.
Çok güzel ya.
Hı hı. Çilekleri böyle arığın tepesine dikiyorum ki suladığım zaman şey erimesin diye.
Evet. Yüksekte bırakıyorsun yani.
Yüksekte bırakıyorum, evet. Yani burası çileğim çok bir sık diktim. İşte arığı böyle açıyorsun. Açıyorum. İşte dikiyorum. Yani kökünü gömüyorum içine. Örtüyorum.
Kapatıyorum.
O kadar. Hı hı.
Peki biz de yaparken, sebze yatağına yaparken yine bu şekilde mi bırakalım? Yoksa düz olarak mı dikelim?
Yani şey çok su basmıyorsa
Yok, su yok. 30 yerden 30 santim yükseklikte.
hani mesela bazıları damlama düşüyor.
Saksı gibi düşün.
Hani çok suya boğulmadığı için damlama düşüyor.
Yok. Aynen.
O zaman düz dikebiliyor. Yani düz dikebiliyor.
He, burada şimdi püf nokta şu. Ben şimdi bunu diktikten sonra o zaman çok fazla su atmayacağım.
Yani şey yani önemli olan şu an çileğin erimemesi. Yani mesela benimkilerin şu an önemli olan çileğin erimemesi. Ama şimdi çilek yokken sorun değil yani.
Anladım.
Aha.
Yani çok suya boğmamamız lazım.
Evet, boğmamak lazım.
İşin özeti bu yani.
Aha, evet, evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim abla.
Aha, hı hı, tamam.
Gene biz görüşürüz seninle.
İşte eski çileklerim burası. Bunu burayı bozuyorum. Yani normalde size içeriden verdim de. İşte burayı bozuyorum. Şimdi burayı bahçe yapacağım ben. Domates, biber, salatalık buraya dikeceğim. Bunlar eski çilekler.
Süper ya. Senden bizim biraz eğitim almamız lazımmış.
Yani ben de çok bilmiyorum ama işte yapmaya çalışıyorum yani.
Olsun abla. Şuraya baksana. Bilmediğin halin buysa senin. Maşallah yani. Gerçekten maşallah. Dostlar, böyle bir rengi yani nasıl anlatayım size bilmiyorum. Pembe ile lila arasında böyle bir papatya. Görebiliyor musunuz? Ki görüyorsunuz mutlaka. Bendeki de enteresan bir soru. Ya böyle bir görüntü yok ya. Böyle bir görüntü yok. Ya kurban olduğum Allah neler yaratıyor ya. Burası ablamızın. Bakın gördüğünüz gibi şu üst taraf yol. Yolun altında kalıyor burası. Bizim köyümüzün ilerisinde bir, yani bizim köye bağlı yine. Yanıklara bağlı. <clears throat> Bu ablamız bak burada gördüğünüz bütün fideler, bütün işte ağaçlar olsun, işte bakın gül mesela, hepsi rahmetli annesinden kalma tohumlarmış. Sağ olsun bize de verdi. Biz de bu tohumları inşallah artık Çocuklarımıza bırakacağız inşallah. Gördüğünüz gibi her yerde tabii yapılaşma devam ediyor.
Yerde mi? Yok, yerde olmuyor. Güneşli
Amin her zamanki gibi durmuyor. Çek çek.
Evet.
Çek çek beni çek.
<laughs> Son kalan sebze yatakları vardı. <laughs> O sebze yataklarına dereden gelen kum taşıyoruz şimdi. Çilek aldık, salatalık aldık. Onları ekeceğiz.
Kafana takılan bir şey varsa sorabilirsin Keyfer Hanım.
<laughs> Kafama çok şey takılıyor. Biraz sonra soracağım. Çilek nasıl ekilir? Salatalık nasıl ekilir? Bunlar kafama çok takılıyor. Hiç hayatımda çilek ekmedim, salatalık ekmedim.
Yani biz de çok ekmedik. Yani daha doğrusu şöyle ektik de hani tabii ki profesyonel bir çiftçi değiliz. Yavaş yavaş her şeyi yapıyoruz.
Yani
Hep beraber. Gördüğünüz gibi.
kuşlar, köpekler, çilekler hepsi bir arada. Çiftçilik
Bunun için gelmedik mi buraya?
hayatına doğru adım atıyoruz. Sadece eksik olan şey evimiz. <laughs> Ay, ortada ev yok ama geri kalan her şey var.
Aynen. Elhamdülillah. Bu arada
Evde. He.
kuşlar gene yumurta yapmış.
Evet. Yumurtluyorlar ama yavrularına bakmıyorlar, yumurtalarına.
Evet. Yumurtalarına bakmıyorlar.
Nasıl kuş bunlar bilmiyorum. Nasıl anasınız siz? <laughs> Analık böyle miydi?
Analık değil.
Sevgi emekti. <laughs> Evet, bugün de burada böyle değişik bir hava var. Yağmur geldi gelecek gibi değil mi?
Ya işte bulut.
Yani toz bulutları gelecekmiş Fethiye'ye, Muğla'ya.
Nisan yağmuru. Ne zaman?
Bugün belki de onun habercisi bu.
Öyle mi? Olabilir.
Bilemezsin yani.
Hemen hava değişiyor. Rüzgar başladı, gördün mü?
Evet. Karşıdaki tarlaları ip mi çekmişler, ben anlamadım.
Aynen hayatım. Onlar buğday başakları kargalar gelmesin diye.
He.
Kargalar için önlem.
Anladım.
Bunlar sallanınca kargalar korkuyor.
Allah Allah.
Gelmiyorlar. Aynen.
Bir de poşet bağlamışlar.
İşte kargalar korksun diye hayatım.
Bu da misafirlerimizin evi. İnşallah bitmek üzere, az kaldı. Gelen misafirlerimizi burada ağırlayacağız. Yani şöyle tatile gelmek isteyen izleyicilerimiz varsa, abonelerimiz varsa bizimle iletişime geçip burada ağırlayabileceğiz. Böyle gidiyoruz. Bakalım. Çileklerimizi ekeceğiz. Salatalıklarımızı ekeceğiz.
Enes yarısını buraya atalım, yarısını oraya.
Biraz dinlene dinlene yap, şey yapma.
Evet, kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Taş ayıklıyorsun. <laughs>
Evet,
Niye çıkamadım?
Şey gibi ayıkla pirincin taşını gibi.
Çekeceğim abi. Ha oradaymış ama.
öyle taşlara ayıklarsak bitkiler daha güzel olur.
Aynen.
Küçük çakıl taşları iyi de büyüklerini alıyoruz.
Bir dahaki sefer yaparken onları hesap etmek lazım.
Amine sen ne yapıyorsun? Sen de mi ayıklıyorsun? Anneannene yardım mı ediyorsun?
Çeksene bakayım.
Aa, yağmur çiseliyor.
Aferin Aminüke. Evet, Enes döküyor, babam çekiyor. Allah çektirmesin baba.
Yeter 65 gün çektik.
Allah, hadi bakalım, eşyalar düşüyordu. <laughs>
İşte toprağa yakınlaşıyoruz ya, toprakla uğraşıyoruz.
Evet, düşecek annem. <gasps> Pat yapacak. Rüzgar esiyor ya.
Anne,
Enes mezara döküyormuş gibi döküyor ha.
Gömün.
<laughs>
Toprağı bol olsun.
Onu Müslüman olmayanlar der, toprağı bol olsun.
Biz de gavuru gömüyoruz ya.
Tövbe estağfurullah. Ay. Baksana anne, arkaya ne yapmışlar tarlanın üstüne. Gördün mü?
Nereye?
İp çekmişler boydan boya tarlanın üstüne.
Aa, yok, bölmüşler orayı.
Yeter şuraya.
Hayır, bütün ip, görmüyor musun?
Şuraya şu annenin borcu bak. Toprakları çıkardı onu.
Tamam, bölmüşler işte.
Orası
Hayır, nedenmiş? Başak tarlasıymış. Kargalar gelmesin diyemiş. Poşet de bağlamışlar.
Ha, ben de dedim ki bölmüşler herhalde.
Hiç. Ne çiftçilik. Tamam.
Evet, çilek ekimimize başladık. Şöyle, hatta bir kısmı çıkmış çileklerin. Şöyle yanına ekeyim değil mi anne?
İşte aynı öyle aralıklarla ek. Ha, bir de en köşeye ek. Çok derine ekme.
Ha.
Çok derine ekme, yüzeysel. Heh.
Tamam.
Sevmiyorum dedi. Seviyorum dedi. Ben de seni seviyorum. Sen sevmiyor musun dedi.
Olmuştur herhalde.
Bak ya gel yanıma ya.
Çileğine dikkat et. Heh. Çilekleri üzerinde.
Evet.
Heh. Bir tane de oraya hemen şuraya ek, köşeye yakın.
Tamam.
Şey koyacak. Dönerek atacak.
Evet, çileklerimiz ekildi. Şimdi suluyor annem.
Çilek ekimi nasıl yapılır? Enes Bey. Anne. Çilek ekimi nasıl yapılır? Bu sorunun cevabını sizden öğrenmek istiyoruz.
Biz de öğreniyoruz yeni kendimizi şimdi bir lisans etmiyoruz. Biz de öğreneceğiz. Kumlu toprağa yapılıyor genelde. Altına da saman konuluyor ki meyveler çürümesin diye. Samanını da koyacağız inşallah. Zaten üstünde meyveler var.
Amine. Bir gel yanıma.
Şimdi salatalıklarımızı dikiyoruz. İstersen yakın çek. Bak. Dört parmak ölçü zaten. Bir karış açık veriyoruz böyle bir karış. Dört parmağa geliyoruz. Zaten dört parmak kökün girebileceği kadar bir boyut oluyor bak. Gördüğün gibi tam bir kök oraya girmiş oluyor. Bu şekilde etrafını topraklarla destekliyoruz. Yine aynı bir karış veriyoruz. Dört parmağımızı sokuyoruz böyle.
Zaten kum yumuşak olduğu için.
Tabi dere mili olduğu için bu
Ben de bunları olmuş oldularını.
özel getirttirdiğimiz için yine aynı şekilde böyle. Buraya dikmeye gerek yok. Artarsa yine dikeriz. Böyle toprağımızı biraz fazlalıklarını böyle alıyoruz. İki tane birden fide vermiş baksana. Bunlar videomuzun başında gördüğünüz gibi ablamızın tamamen atalık tohumlarından yetiştirdiği. Biz ablamızla biraz geç tanıştık maalesef ama artık şey yapmayız, irtibatı kopartmayız onunla. Yani böyle mesela şöyle bir fideyi görmemişsinizdir yani, hani baya baya köklenmiş, baya baya.
Ah bebeği kaldı kızımın. Ah bebeği kaldı. Buraları hızlandırırım olmadı.
Dur be. Hayır hayır, kapat orayı.
Bebeğini oraya saklıyor bebem diyor güya. Çocuk inşaatın içinde büyüdü. Ne yapsın? İnşaatçı olacak.
Amine toprakta büyüyecek.
Neden?
Evet, fideyi aldığımız abladan papatya da aldık. Mor papatyalar. Böyle şimdilik buraya ektik inşaat olduğu için. Daha sonra alıp başka yerde de filizlendireceğiz. Şimdi filizlensin de burada ekeriz. Annemin sardunyaları. Sardunyaydı değil mi?
Evet.
Annem buraları sardunya adasına çevirecek. <laughs>
Müsaade eder misin?
Şu an maalesef böyle inşaatlar devam ettiği için olan yerleri ekiyoruz. Daha sonra alabiliriz farklı yerlere.
Taşlar bir elense toprağı güzel aslında.
Burası az.
Evet, can sularını da veriyoruz salatalıklarımızın. İnşallah hayırlısıyla büyüsünler.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Estağfirullah.
Kırmızı kırmızı.
Bak şunun can suyu olmadı.
Tut ayağını kızım, kaldır ayağını. Öbür ayağını. Tamam dur.
<laughs> Şurada ayak kurtarma operasyonu var. <laughs>
Bunlar pis, sakın elleme, tamam mı? Bunlar çok pis, elleme. Tek olur. Neresi olmadı dedi?
Şu tam ortadaki.
Saksıdan hep yaptığı için, sarkıttığı için böyle boynu bükükler. <laughs> Enes ondan çok güzel oluyor şeyler.
He?
O kesik şey var ya, bardak.
Şurada bak, annemin orada.
He, aha şundan şundan. Çok güzel oluyor bak.
Dikilir. Tam siz atarsınız suyu.
Elimi buraya koyuyorum böyle fışkırtma gibi oluyor, iyi oluyor.
Siz yaparsınız.
Ha?
Ben şey yapayım.
Ne var ki başka?
Pepito'yla neydi? Neydi ya? Popino.
Popino.
Popino'yla neydi ya? Kevito muydu neydi? Bir meyve aldık ya. Onları ablaya sorar ben öğrenirim.
Tek bir tane almadık mı meyve?
İki tane var diye ben tahmin ediyorum ama.
Yanlış da biliyor olabilirim.
Lavanta aldık, biberiye aldık.
Gel onları dikelim.
Hadi gidelim. Amine hadi sen de gel.
Çapamızı alalım.
Ay, şey adını sen geç.
Şu an getiremiyorum.
Kırk ayak.
Amine hadi.
Kürek nerede?
Sen gördün mü Kevser böyle kırk ayak bak. Tanı tanı hayvanları.
<laughs> Amine hadi gel. Aminük. Hadi gidelim. Babayla ekim yapalım. Hadi gel.
Geliyor mu?
Amineciğim ne yapıyorsun anneciğim?
Bom bom.
Su mu döküyorsun? Çiçeklere mi döküyorsun? Aferin sana. Çiçekler de mama yesin değil mi? Heh. Aferin benim kızıma. Bum bum döküyor benim kızım. Ah, üzerin su oldu ama. Üzerini sulama olur mu? Çiçeklere dökelim. Aferin Amine'ye. Ne güzel çiçeklere su veriyormuş. Ay. Evet, bu da videonun sonu olsun. Böyle etrafını koruma altına aldık sebze yataklarımızın. Çünkü çok fazla etrafımızda tavuklar var. Tavuklar gelip didekliyorlar <laughs> diktiklerimizi. O yüzden böyle koruma altına alalım dedik. Kenarlarına böyle hafif tül mü diyelim?
Tül tül ha.
File tülle döndük.
File tüllerden işte ya.
Şöyle çakmaya da devam ediyoruz.
Buraya giriş. Bu tamamen uydurmasyon bir şey oldu.
Ama güzel oldu bence. Böyle baktığımı küçük bir bahçe.
Kevser, yapılan her şeyi biliyorsun. Emek edilen her şey güzeldir.
Evet, tam da akşam güneşi var.
Akşam güneş kime vurmuş?
Akşam güneşi güzele vurur tabii ki. Evet, o zaman bizden herkese hayırlı akşamlar.